Merhaba değerli Güngörenli komşularımız ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin emektar örgütü. 18 yıllık AKP iktidarında eğitim en fazla zarar gören alanlardan biri oldu. Bugün yaşadığımız Covid-19 pandemisiyle beraber öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz çok büyük sıkıntılar çekmektedir. İlçe başkanlığı olarak bizler 24 Kasım Öğretmenler Günü vesilesiyle hazırladığımız bu programda hem öğretmenlerimizin anlamak hem de onları onurlandırmak adına böyle bir program organize ettik. Hüseyin Hocam, ben ilk olarak sizinle başlamak istiyorum. Tabii biz burada öğrencilerimiz de çok kıymetli ancak öğretmenlerimizi çok ihmal ettiğimiz düşüncesindeyim. Güngören'de yaşayan öğretmenlerimizin bu pandemi süreciyle yaşadığı sıkıntılar hakkında bizimle bilgiler paylaşır mısınız? Çok teşekkür ederim.
Öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi Güngören İlçe Örgütü'ne bu program dolayısıyla çok teşekkür ediyorum. Ben kendimi de tanıtayım. Eğitim Sen İstanbul 9 Nolu Şube Başkanı Hüseyin Özev, Güngören, Bağcılar ve Esenler ilçelerini kapsayan 9 Nolu Şube'de örgütlüyüz. Buradan ben tabii siz konuyu açtınız gerçekten de 18 yıllık AKP iktidarı döneminde bütün çalışanlar olduğu gibi kamu emekçileri, öğretmenler de bu süreç içerisinde önemli hak kayıplarına uğradılar. Sadece Güngören ilçe olarak değil, bütün kamu çalışanları olarak öğretmenler 1 milyona yakın eğitim emekçisi bu süreç içerisinde hem ekonomik olarak kayıplara uğradılar hem de statü olarak çok önemli kayıpları yaşadılar. Özellikle 15 Temmuz darbe girişiminden itibaren AKP hükümeti bu 15 Temmuz'u kendine bir lütuf addederek yaklaşık 140 bin kamu çalışanını kanun hükmünde kararnamelerle ihraç ederken bunun yaklaşık 40 bini de öğretmen ve üniversitelerde çalışan personeldi. Dolayısıyla bu süreç içerisinde bizim iş güvencemiz ortadan kaldırıldı. Bu 40 bine yakın kamu çalışanı içerisinde bizim üyemizde KESK'e bağlı öğretmenler de 3500 tanesi KESK üyesi kamu çalışanlarıydı. Tabii bu süreçte gerçekten kamu çalışanları önemli kayıplara uğradılar, saldırılara uğradılar. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk da bu pandemi sürecinde özellikle Mart ayından itibaren okulların kapatılması, uzaktan eğitime başlanmasıyla beraber kamu çalışanlarının maaşını yük olarak değerlendirmeye başladı. Bu kamu çalışanlarının maaşı yük olmaktadır dedi bütçenin üzerine. Dolayısıyla bu süreç içerisinde önemli kayıplarımız oldu. Örgütlerimiz zarara uğradı, kamu çalışanları iş güvencesini ortadan kalktı. Özellikle liyakata dayanmayan atamalar Milli Eğitim Bakanlığı'nda olsun, diğer kamu alanında olsun çok önemli kayıplara uğramamıza neden oldu. Şunu da belirteyim kısaca. İş güvencemiz ortadan kaldırıldı. Bu süre içerisinde atanan öğretmenler sözleşmeli olarak atandılar. Dolayısıyla sözleşmeli atanmak ne demektir? Mülakata tabi tutuluyor ve sözleşmeli atanıyor. Sözleşmeli de her yıl yenilenen sözleşme ile adeta kendilerine bağımlı bir kul köle haline getirmeye çalıştılar kamu çalışanlarını. Diğer mesela bizim dışımızda da örgütlü olan sendikalar var bu alanda ama sadece Eğitim Bir Sen'e üye olmanın yollarını açtılar. Neden? Çünkü iş güvencesi ortadan kaldırıldığı için hükümetin yanında yer alan sendikaya üye yapıyor, mülakatla atıyor. Dolayısıyla iş güvencemiz de ortadan kaldırıldı bu süreç içerisinde. Tabii pandemi sürecinde okulların kapalı olması bizim de öğrencilerimizden, iş yerlerimizden uzak olmamızı sağladı. Milli Eğitim Bakanlığı'nı biz defalarca uyarmamıza rağmen bütün önlemler alınsın, yüz yüze eğitim başlasın uyarılarımıza rağmen okullara gerekli hazırlıklar yapılmadı, ödenek ayrılmadı, sağlık personeli verilmedi, hizmetliler yeterli sayıda artırılmadı ve açılan okullar kısa süre içerisinde tekrar kapanmak durumuyla karşı karşıya geldi. Şimdi biz bir haftalık ara tatilden sonra biz okullarımıza kavuşacağımızı düşünürken tekrar bu tatil 4 Ocak 2021'e kadar uzatıldı. Dolayısıyla tekrar öğrencilerimizden uzakta kaldık. Bu sürecin de tabii kendi içerisinde önemli sıkıntıları var. Yüz yüze eğitimin yerine canlı bilgisayardan dersler vermeye başladık. Ve yaklaşık 6 milyon öğrenci bu yüz yüze eğitime erişemiyor. Çoğunun evinde bilgisayar yok, internet bağlantısı yok. Bütün bunları uyarmamıza rağmen, aylarca Milli Eğitim Bakanlığı'nı uyarmamıza rağmen sendika olarak bütün bunları görmemezlikten gelerek şimdi pandeminin tekrar salgın haline dönüşmesiyle beraber okullar tekrar kapatıldı. Canlı dersler, yani bilgisayar üzerinden dersler vereceğiz. Tabii burada konumuzla ilgili olmak üzere 24 Kasım Öğretmenler Günü nedeniyle siz CHP Güngören olarak bu programı yapıyorsunuz ama şunu da biz kısaca belirtelim. Şimdi 24 Kasım yerine biz aslında sendik olarak 5 Ekim Dünya Öğretmenler Günü'nü Öğretmenler Günü olarak değerlendiriyoruz. Neden? Çünkü 24 Kasım aslında 12 Eylül faşist darbesinin getirmiş olduğu bir gündü. Bütün öğretmen sendikaları özellikle TÖBDER'in mal varlığına el kondu, yöneticilerimiz sürgün edildi, işlerinden oldular, mesleklerinden atadılar. Bütün bu gündemleri kapatmak amacıyla 24 Kasım'ı Öğretmenler Günü olarak değerlendiriliyor şu anda. Tabii biz bunu sendik olarak kabul etmiyoruz. Çünkü öğretmenlerin gerçekten değer veriliyorsa bir güne indirilgenmemesi gerekir. 365 gün öğretmene değer verilmesi gerekiyor. Bu bir günle Geçiştirilecek bir gün değildir. Çünkü siz öğretmenleri tanımıyorsunuz. Toplu sözleşme yapmıyorsunuz. İş güvencelerini ortadan kaldırıyorsunuz. Her türlü saldırıda öğretmenlerin hak arama mücadelesinde saldırıyorsunuz. Ama 24 Kasım geldiği zaman da Öğretmenler Günü diye adeta bir güzelleme yapılıyor. Dolayısıyla biz bunu da kesinlikle yani kabul etmiyoruz biz sendika olarak, Eğitim Sen olarak. Bizim gerçek günümüz 5 Ekim UNESCO tarafından kabul edilen, Çalışma Örgütü tarafından, ILO dediğimiz Çalışma Örgütü tarafından kabul edilen 5 Ekim Dünya Öğretmenler Günü'nü biz anıyoruz. Sorunuz varsa tekrar cevaplandırayım arkadaşlara da.
Hüseyin Hocam, ben şunu sormak isterim müsaadenizle.
Buyurun.
Güngören'de yaşayan öğretmenlerimizle alakalı malum bir pandemi sürecinden geçiyoruz.
Evet.
Elinizde hiç Güngören'de yaşayan kaç tane öğretmenimiz Covid hastası ya da Covid hastalığı sebebiyle size ulaşan herhangi bir bilgi ya da veri var mı? Ben bunu merak ediyorum.
Şöyle biz Türkiye çapında örgütlü olduğumuz bütün okullarda pandemi sürecinde bütün okullarda COVID'e yakalanan arkadaşlarımızı gün gün sendikamıza bildirdik. Eğitim Sen'de eğitim günlükleri adı altında bütün bu bilgileri Türkiye çapında yayınladı. Güngören'de de şimdi ismini vermek istemiyorum yani hedef olması açısından ama, olmaması açısından ama Güngören'de de birçok COVID'e yakalanan arkadaşlarımız oldu, velilerimiz var, öğrencilerimiz var. Gerçekten bu salgın sürecinde yaklaşık 14 tane Türkiye çapında eğitimci de hayatını kaybetmiş durumda. Dolayısıyla önlemlerin alınmaması sonucunda bütün bu sonuçlar. Güngören'de öğrenci bakımından, okul bakımından yoğun bir bölgemiz. Yani binalar iç içe, okullar kalabalık. Dolayısıyla bu süreçte de Güngören'de de birçok arkadaşımız COVID'e yakalandı, evde karantinaya alındı. Dolayısıyla bu süreci bütün eğitimciler sıkıntıyla sürdürdüğü gibi Güngören'deki arkadaşlarımız da bu sıkıntılarla karşı karşıya kalmış durumdalar.
Çok teşekkürler hocam.
Rica ederim.
Şimdi iki sorumu ben Nurten Hocama yöneltmek isterim. İktidar hocam yıllardır 360 3600 ek gösterge ile alakalı miting alanlarında, işte belli platformlarda bunlardan bahsediyor.
Tamam.
Siz bir emekli öğretmen olarak hem yaşadığımız Covid-19 dönemini hem de emekli bir öğretmenin bu 3600 ek göstergeden, daha doğrusu öğretmenken aldığı maaşla emekli olduğundaki maaş arasındaki farkın yaşattığı sıkıntılarla alakalı bir soru sormak istiyorum size. Çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederim. Ben 2000 yılında emekli oldum. 1999'da deprem olmuştu. Çok düşük bir toplu para aldık. Zam verilmedi. Ve benim 29 yıl 8 ayıma karşılık bana bağlanan maaş 217 bin liraydı.
217 lira bugünün parasıyla. Tabii ki çok sıkıntıya düştük. Yani öğretmenlerin gelirleri, yani şöyle bir şey vardır. Bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum. Ama maalesef emeğinizi veriyorsunuz, sağlığınızı veriyorsunuz. Yeri geliyor çoluk çocuğunuzu feda ediyorsunuz. Ama karşılığı bu olmamalı. Yani emekli olduktan sonra gerçekten hani ben eşim çalışıyor, çok fazla şey olmuyor ama tek maaşla ailesini geçindiren öğretmenlerimiz için gerçekten çok zorluklar var. 3600'ün de yeterli olduğunu düşünmüyorum ben. Bize de fark ödeneceğini sonradan açıklamışlardı ama henüz hiçbir çalışma yok. 3600'den daha fazla olması gerekir. Gerçekten öğretmen çok emek veriyor, insan yetiştiriyor. Bir daha tamiri olmayacak bir şekilde bir kişilik oluşturuyor çocuklarda. Bunun karşılığı daha yüksek olmalı. Dediğiniz gibi öğretmenlere olan saygı maalesef günümüzde yok. O yönden de çok üzülüyorum. Covid günlerinde evde ceza gibi geçiriyoruz. 67 yaşında olduğum için yasaklar önce bize vuruyor. Hareket edemiyoruz. Sağlığımızı daha çok kaybediyoruz. Yani bunların şey yapılması lazım ama hükümet maalesef bunlarla ilgilendiğini düşünmüyorum.
Çok teşekkür ederim. Nilgün Hocam, şimdi sorumu size yöneltmek istiyorum. Siz hem genç bir öğretmen <clears throat> olarak, atanamayan 300 bin öğretmen arasından biri olarak hem de bu dönemin, bu iktidar döneminin oluşan enteresan kavramlarına maruz kalan bir öğretmen olarak, sözleşmeli öğretmen, kadrolu öğretmen, ücretli öğretmen gibi kavramlara maruz kalmış bir öğretmen olarak hem de Güngören'de yaşayan bir genç öğretmenimiz olarak bu dönemin şartlarını ve yaşadığınız sıkıntıları bizimle paylaşır mısınız?
<laughs> Evet. Ücretli öğretmen.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi öncelikle ücretli öğretmen nedir tam olarak onu bilmeyenler var. Çünkü çok fazla bir sıralama var. Biz ücretli öğretmenler sadece böyle kadrolu öğretmenlerin aldığı ek ders ödeneği vardır. Onunla geçiniyoruz.
Hı.
Bu da işte yaklaşık ders saatinize göre belli oluyor. Ve sınıf öğretmenlerinin ders saati biraz daha yüksek oluyor. Onların 2000 TL asgari ücrete yakın olabiliyor. Ama ben mesela coğrafya öğretmeni olduğum için benim ders saatim eğer 30 saat bile olsa ben geçen sene 1900 TL çalışıyordum.
Hani ücretlerimiz kesinlikle açlık sınırının da altında ve mesela düşünüyorum bu maaşla hani ben tamam evli değilim, çocuklu değilim. Ama evli olup çocuklu olup da bu ücretli evini geçindirmeye çalışan çok arkadaşım var. Çok zorlanıyorlar, hatta geçindiremiyorlar. En temel sorun bu. Bir de gerçekten ben coğrafya bölümünde atama sorunu çok var. Atama sayısı az ve coğrafya dersi bildiğiniz gibi 9. sınıftan sonra 10. sınıftan itibaren seçmeli bir ders olarak işleniyor. Ben meslek liselerinde çalıştım. Meslek liselerinde zaten seçmeli ders olarak geçiyor. Dolayısıyla coğrafya gibi önemli ve stratejik bir dersi ben çocuklara tam olarak yedirmekte zorlanıyorum. Çünkü ciddiye almıyorlar. Diyorlar ki üniversitede 5 tane soru çıkıyor. Ben niye coğrafyayı çok önemseyeyim? Bu sorunları çok yaşıyorum. Ya da mesela 12. sınıflarda ben şu ana kadar hiç coğrafya dersi görmedim. Çünkü 5 soru olduğu için genellikle müdürler coğrafya dersi vermeyi tercih etmiyorlar. Diğer derslere daha çok ağırlık veriyorlar. Matematiktir, Türkçedir. Ona bağlı derstir. Çünkü soru sayıları daha fazla. Ama 11. sınıflarda bazı okullar tercih ediyor. 10. sınıflarda da tercih ediliyor. Genellikle 9 ve 10'lara giriyorum. Çocuklarda dediğim gibi çevre bilinci tam olarak gelişemiyor. Uzaktan eğitim de zaten daha da gelişemiyor. Zaten coğrafya uzaktan eğitimle anlaşılabilecek bir ders değil. İlişkiler bağlamı çok güçlü olan bir ders. Mesela iklimi anlamazsınız, bitki örtüsünü anlamazsınız, bitki örtüsünü anlamazsınız, toprağı anlamazsınız, toprağı anlamazsınız, depremi anlamazsınız. Bu sorunları çok yaşıyoruz ve çocukların da en çok öğrenmeye çalıştığı şey güncel bir sorun olan deprem sorunu. Deprem nedir hocam? Nasıl olur? Neden deprem olur? Deprem olmasa ne olur? Ben çocuklarıma sürekli deprem ve doğa bilinci kazandırmaya çalışıyorum. Ama dediğim gibi tek başıma da çok fazla bir şey başarabildiğimi sanmıyorum. Ama biz coğrafyacılar dediğimiz gibi mücadele ediyoruz. İnşallah öncelikle bir aşmaya çalıştığımız sorun şu: coğrafyanın seçmeli ders değil, kalıcı ders olmasını sağlamak ve ders sayısını arttırmak. Çünkü seçmeli ders olunca 2 saat görüyorsunuz. Coğrafya 2 saatte ben bunların hiçbirini kazandıramam. Coğrafya çok derin bir bilim.
Aynen.
Temel sorunlarımız bunlar. Bu arada ben şu bir teşekkürüm vardı. İzninizle edebilir miyim?
Tabii ki, tabii ki. Buyurun lütfen.
Bizim İstanbul, CHP İstanbul Milletvekilimiz Yüksel Mansur Kılınç coğrafya mezunuymuş. O da İstanbul coğrafya mezunuymuş. O çok güzel bir konuşma yaptı Perşembe günü coğrafya Dersi seçmeli olarak kalmamalı, kalıcı bir ders olmalı, zorunlu bir ders olmalı ve tüm eğitim kademelerinde, sadece liselerde değil, ortaokullarda, ilkokullara da hatta indirilmesi gerekiyor. Çünkü biliyoruz Türkiye bir deprem bölgesi. Ama bu lafta kalmamalı. Şimdi o depremi çocuklara küçük yaşlardan itibaren biz çocuklara adapte edebiliriz. Yani tüm eğitim kademelerinde bu yüzden de coğrafya dersleri olması lazım. Bunun için çok güzel bir konuşma yapmış. Ben milletvekilimize bu arada teşekkür etmek istiyorum.
Çok sağ olun hocam. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Şimdilik bu kadar diyelim.
Çok teşekkür. Hüseyin Hocam, ben de buradan size dönerek, Nurten Hocam'dan atlayıp size dönerek son bir toparlamanızı rica edeceğim. Ondan sonra kapanış için ben sözü devralacağım. Buyurun Hüseyin Hocam.
Evet, gerçekten de bir toplumu ileriye taşımak için öğretmenlerin iş güvenceli çalışması gerekir. Esnek çalışmanın olmaması gerekir. Yani öğretmenlerin ücretli, kadrolu, sözleşmeli statülerinin tamamen ortadan kaldırılması gerekir.
Aynen.
Eğitim fakültesini bitiren bir öğretmenin atamayı beklemeden atanıp öğrencilerine, sınıflarına kavuşması gerekir diye düşünüyorum. Şu anda 500 bine yakın öğretmen atanamıyor. İşte polis oluyor, değişik mesleklere atanıyor. Dolayısıyla bunların kadro olarak atanması gerekir. Bir de 3600 ile ilgili bir soru sormuştunuz. 3600 aslında öğretmenlerin, kamu çalışanların maaş bağlanma oranları. Şu anda 2200 ek göstergeye göre maaş bağlanıyor ve 3600 ek göstergeye çıktığı andan itibaren de bu yıllarca bütün hükümetler seçimler öncesinde söz veriyorlar ama seçim ta ki bir dahaki seçime kadar unutuyorlar. 3600 ek gösterge çıktığı zaman ne olacaktır? Emekli olan kamu çalışanının maaşında önemli miktarda bir artış olacaktır. Örneğin 25 yıl üzerinden çalışan bir kamu çalışanının maaşı 653 lira. Bu diyelim 30 yıl üzerinden çalışacaksa daha fazla bir maaş bağlanma gerçekleşecektir. Dolayısıyla bu ek gösterge kamu çalışanlarının çok önemli taleplerinden bir tanesi. Seçimden seçime değil, gerçekleşmesi gereken bir taleptir. Bunun kesinlikle yerine getirilmesi gerekir. Kim olursa olsun, yani hükümet. Dolayısıyla bu süreç içerisinde kamu çalışanları, özellikle öğretmenler hakları verilmesi gerekir. Toplum içerisinde daha saygın bir konuma gelmesi gerekir. Bir öğretmen ne kadar geçim derdini düşünmüyorsa sınıfta kafası o kadar rahat edecektir. Öğrencilerine kendisini o kadar daha iyi ders anlatacaktır. Kafası başka bir yerde olmayacaktır. Dolayısıyla bu süreç içerisinde özellikle Milli Eğitim Bakanı öğretmenlerin temsilcileriyle oturup görüşüp buna göre planlaması yapması gerekir. Bu pandemi sürecinde okulları kademe açacağını söylemesine rağmen ne yaptı?
Birinci sınıflar açtı, ana sınıfını açtı. Daha sonra işte 5'ler açtı, 9'lar açtı. Önümüzdeki hafta bütün sınıflar açacaktı. Pat diye kapatıldı. Dolayısıyla alanı dinlemeden, sendikaları dinlemeden karar veriyorlar ve böylece içinden çıkılmaz bir hale alıyor. Bu uzaktan yapılan eğitim kesinlikle bir eğitim değil. Bilgisayara erişemeyen, internete erişemeyen öğrencilerimiz var. Öğretmenlerimiz de var yani geçimlerinden dolayı. Bugün bir bilgisayarın fiyatı 7-8 bin lira üzerinde. Dolayısıyla her evde iki tane öğrenci olduğunu düşünün. Anne babanın çalıştığını düşünün. Dolayısıyla bu süreç içerisinde kesinlikle öğretmenlerin talepleri karşılanması gerekir. İşte internet sağlanması gerekir ücretsiz. Tablete ihtiyacı varsa tablet verilmesi gerekir. Bir de şunu söylemek istiyorum. Okul öncesi eğitim, ana sınıfları ve okul öncesi eğitim kapatılmıyor bu süreç içerisinde. Yüz yüze eğitime devam ediliyor. Yani bu öğretmenlere bir bakıcı gözüyle bakılıyor. Diyor ki işte anneler babalar çalışıyor.
Muamele.
Bunlar okula devam etmesi gerekir. Halbuki salgın o kadar yaygın hale geldi ki bütün herkes nasıl evine kapanıyor, uzaktan eğitim veriliyorsa ana sınıfları da ve okul öncesi eğitimde görev yapan eğitimcilere de uzaktan yüz yüze eğitim sağlanması gerekiyor. Dolayısıyla bu arkadaşlarımızın da can güvenliği yani tehlikededir pandemi karşısında. Bunların da bu nasıl sağlanabilir? Çalışan anne babalardan uygun zamanlarda ücretli izin verilerek bu öğrenciler kendi aileler kendi çocuklarına bakabilir. Dolayısıyla bu eğitimcilerin de bir an önce pazartesi gelmeden önce çözüm yolu bulunmasını istiyorum ben yani.
Çok teşekkürler Hüseyin Hocam. Nilgün Hocam, son olarak sözü size bırakıyorum ve ondan sonra programımızı kapatıyorum. Buyurun.
Ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Öncelikle öğretmenlik bir his mesleğidir. Tıpkı doktorluk gibi, hemşirelik gibi, nasıl bu pandemi döneminde doktorlarımız her şeye rağmen hastanelerine koşuyorlarsa biz öğretmenler de okullarımıza koşmak için can atıyoruz. Yani öğretmenlik bir meslek değildir. Ben kişisel olarak böyle düşündüğüm için öğretmen oldum. Ve ben hep coğrafya öğretmeni olmak istediğim için coğrafya öğretmeni oldum. Çünkü bu hissi hissediyordum. Yani çocuklara bir şey öğretmek, ülkemi eğitim vererek aydınlatmak istiyordum. O yüzden de ben öğretmenlerin böyle kadrolu, sözleşmeli, yok işte ücretli şekilde sınıflandırılmasını istemiyorum. Öğretmenler odasında ben hiç böyle bir ayrım görmedim bu arada. Teşekkür ediyorum buradan tüm öğretmenlerime.
Ama maalesef iktidarda böyle bir sınıflandırma var. Bu doğru değil. Bu sorun çözülsün istiyorum kendi adıma.
Çok teşekkür ediyorum Nurten Hocam, Hüseyin Hocam, Nilgün Hocam, katılım gösterdiğiniz için.
Teşekkür ederiz.
Sizin nezdinizde tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Onlara saygı ve sevgilerimizi iletiyoruz. Hepinize iyi akşamlar, saygılar, hürmetler sunuyorum ben.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İyi
İyi
Çok
akşamlar.
akşamlar.
teşekkür ederiz. İyi akşamlar.